Burada da asıl işim baristalık olduğu için orada da biraz araştırma sonucunda baristalık buldum.
Abi biz ne kadar stresli yaşıyormuşuz burada demiştin.
Maalesef. Benim burada kuramayacağım hayalleri orada kurabilmemin daha kolay olduğunu ve daha ulaşılabilir olduğunu fark ettim. İşte Sunshine Coast'tan sonra biraz daha hani kendime alışmış hissettiğim için şehre geçme kararı verdim ve şehirde de şu anda carpentry, marangozluk.
Hı hı. Can selam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Öncelikle bizi kırmayıp buraya kadar geldiğin için çok çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Ben Ozcorp danışmanlarından Eray, aynı zamanda da senin danışmanındım. Bizim Ozcorp Stars isimli bir köşemiz var YouTube kanalımızda. Senin gibi eski öğrencilerimizi ağırlıyoruz burada. Yine de bizi kırmayıp geldiğin için tekrardan çok çok teşekkür ederim. Sana birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Sürecimizi anlatmanı istiyorum. Yaşadıklarını benimle paylaşmanı istiyorum. Bunlar için de birkaç soru soracağım sana. Öncelikle şu an ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun bakalım?
Şu anda Brisbane'da yaşıyorum. Bundan öncesinde de bir 6 ay kadar Sunshine Coast'ta, Brisbane'a 100 kilometre kadar olan bir yerde yaşadım.
Peki neden oraya gittin?
Sunshine Coast mu Brisbane?
Sunshine Coast'la başlayalım.
Sunshine Coast bence biraz ilk giden insanların alışmasının daha kolay olabileceği, şehrin kargaşasından biraz daha uzak.
Hı hı.
Daha böyle kasaba tadında bir yer olduğu için orayı tercih ettim. Senin de tavsiyenle.
Pekala. Ne zaman gittin peki Sunshine Coast'a?
17 Haziran.
17 Haziran'da nasıl gittin?
Evet. İlk başta dil eğitimi için gittim.
Hı hı.
Dil eğitimimi tamamladım. Ardından da başka bir diploma programına yazılarak şu anda devam ettim diyorum.
Peki ne kadar kaldın totalde burada? Okulun süreci, sonrasındaki sürecinden bahsediyorum.
Totalde Avustralya'da 6,5 ay civarında kaldım.
Eğitimin ne kadardı peki?
Eğitimim 4 aydı ama ardından da vizemin boş. Eğitimim 4 aydı.
Hı hı.
Ardından da vizemin bitmesine bir buçuk ay kadar daha vardı. Onu da tamamladım.
Pekala. Okul aşamaların nasıl geçti peki? Okuldan verim aldın mı? Arkadaşların nasıldı? Biraz bunlardan konuşalım seninle.
Okuldan verim aldım.
Hı hı.
Okul genelde bayağı multicultural bir ortamdı ve ardından da çok fazla Japon arkadaşım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen yakınlığından kaynaklı çok fazla bir Japon vardı.
Hı hı.
Ardından okul keyifliydi ama hani İngilizce konusunda aslında en büyük avantaj tabii ki dışarıdaki sosyal hayatım ve iş hayatım oldu.
Tabii aslına bakarsanız öğrencilerimizin, danışanlarımızın hepsine biz bunu söylüyoruz. Türkiye'de de bir dil eğitimi alabilirsiniz.
Ya kesinlikle.
Ders içerikleri olarak bence çok da farklı değil aslına bakarsan. Neticede orada da dil okulları var, burada da dil okulları var. Esas amaç bu tarz yurt dışı eğitim programlarındaki katılmaktaki Dışarıda sosyal hayatınızda edinebileceğiniz deneyimler bence. Bu deneyimleri de fazlasıyla yaşadığını düşünüyordum.
Evet.
Gördüm de aynı şekilde senden aldığım dönütler doğrultusunda. Bu konuda da ben de danışmanın olarak çok çok mutluyum. Onun dışında ders içerikleriniz nasıldı Can okulda?
Ders içeriklerimiz zaten seviyeler A1, A2, B1, B2 bu şekilde ayrılıyordu.
Hı hı. Gittiğinde peki senin İngilizcen nasıldı?
Benim İngilizcem gittiğimde yani sanıyorum ki B1 civarlarında bir durumdaydı, belki A2.
Hı hı.
Şu anda da son okuldan mezun belgemde de C1 olarak mezun oldum.
Muhteşem aslına bakarsan. Gayet de hani orada 6 ayda çok çok iyi bir seviyeye gelmişsin.
Kesinlikle güzel bir gelişme oldu.
Kendince de. Harika. Tebrik ediyorum seni. Peki sosyal ortamın nasıldı Avustralya'da olduğun süreç boyunca?
Sosyal ortamım ilk başta hani bence bir ay falan bir çekingenlik, çünkü hiçbir şeyin hani her şey çok farklı, aynen.
Çok normal. Bambaşka bir kültür, bambaşka insanlar, bambaşka yemekler, bambaşka hayatlar.
Aynen.
Çok çok normal.
Ama buna alıştıktan sonra gayet keyifli, güzel arkadaşlarımla geçirdiğim vakitlerim oldu. Ama zaten onun dışında da okul, bir de eğer çalışıyorsanız iş, yani arkadaşlarınızla geçirdiğiniz vakit biraz değerli oluyor.
Hı hı.
Çok sürekli
Rahat arkadaş edinebildin mi peki? Ya da arkadaşların nereliydi edindikten sonra?
dedi ilk başta bahsettiğim gibi Japonya'dan çok fazla arkadaşım oldu. Hatta hani onlarla da hala iletişimdeyim.
Hı hı.
Ardından Kolombiyalı arkadaşlarım oldu. Çok keyifli, çok eğlenceli insanlar.
Hı hı.
Genelde bu çevrelerden de arkadaşlarım. Çok yerli hani zaten dil okulu olduğu için fazla bir yerli arkadaşımın olma durumu olmadı. Birkaç tane yerli arkadaşım oldu. Onlar da zaten iş ortamından tanıştığım insanlardı.
Peki onların sana karşı tavırları nasıldı? Yani arkadaş olabilme konusunda yaklaşımları nasıldı? Onları biraz merak ediyorum senden.
Ya aslında bu çok doğal ilerleyen bir süreç. Hani bence bizim alışkın olmadığımız bir süreç. Çünkü hani çok rahat arkadaş olabiliyorlar ve hani çok rahat seninle iletişim kurmaktan çekinmiyor kimse. Hani bence bizde birazcık iletişimden çekinme gibi şeyler var.
Hı hı.
Özellikle hani Türkiye.
Hı hı.
Ama mesela orada hiç öyle bir çekinge hem benim tarafımdan hem de karşı taraftan hiç olmadı. Gayet keyifliydi.
Peki çalıştığını söyledin bana az önce. Nerede çalıştın? İş bulma sürecin nasıldı? Biraz bunlardan bahseder misin?
İlk başta bir tane Türk bir abimin yanında çalıştım bir ay civarında.
Ne iş yaptın?
Mutfak personeli olarak.
Hı hı.
Ardından da burada da asıl işim baristalık olduğu için orada da biraz araştırma sonucunda baristalık buldum ve 4-5 ay civarında da diğer iş yerimde çalıştım.
Pekala. Aslına bakarsan ben zaten gitmeden hali hazırda bir mesleğim vardı.
Evet.
Bunun üzerinde de aslında gitmeden seninle konuşmalarda yapmıştık. Hani gittiğinde orada da bu hali hazırda çok çok profesyonel olduğum meslek üzerinde çalışmalar yapabileceğini de söylemiştim. Yani bunu tartışmıştık seninle Fikir alışverişinde bulunmuştuk. Orada da bu tarz bir iş bulup para kazanabilmen çok çok güzel. Peki kazançların nasıldı? Böyle gündelik hayatına yetiyor muydu senin için?
Gündelik hayatıma kesinlikle yetiyordu. Zaten hani bir çalışma limiti olmasına rağmen ilk başta hani bu göz korkutucu oldu ama sonra orada hani gelir gider ve o çalıştığın zaman gayet yeterli oluyor ve hani bence çok fazla işe kendini verip ardından da çok yaşamamak ve sosyal hayattan vermek çok gerek duymadım ve gayet de böyle böyle yapmama rağmen yetti.
Pekala. Dil okulun 4 ayın sonunda bitti. Evet, vizeden boşluğundan da yararlandın. 6 aya kadar bu sürecin senin uzadı. Şimdi de bildiğim kadarıyla buraya kısa bir tatile geldin Türkiye'ye.
Aynen öyle.
Aileni ziyaret etmeye, arkadaşlarını ziyaret etmeye geldin. Beni de ziyaret ettiğin için çok çok teşekkür ederim sana.
Evet.
Bundan sonra ne yapacaksın peki bu tatilinden sonra? Biraz ondan bahsetmeni istiyorum. Bundan sonraki sürecin nasıl olacak? Biraz bunlardan bana bahseder misin? Çünkü seni Avustralya'ya göndermeden önce senin Avustralya'daki sürecini uzatma gibi bir amacın, gayen yoktu diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Abi gideyim ben bir tecrübe kazanayım, farklı bir lokasyon göreyim, farklı bir ülkede yaşayayım, İngilizcemi geliştireyim. Tek amacım buydu hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Ne oldu da Avustralya'daki sürecini uzattın, uzatmaya karar verdin? Biraz bunlardan bahseder misin?
Tabii ki. Bunların en başında aslında benim orada birazcık hem kendimle tanışmaktan gelen bir fikirlerim oluştu ve hani benim burada kuramayacağım hayalleri orada kurabilmemin daha kolay olduğunu ve daha ulaşılabilir olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Bunun içinde işte yani herhangi bir ülkeye kayağa gitmek, Japonya'ya kayağa gitmek ya da başka bir Amerika'ya tatile gitmek gibi düşünceleri maalesef ki Türkiye'de çok kolay erişebileceğim şeyler değildi. Ama oradaki hem eğitim alıp bana da bir şey katacak sonucunda. O eğitim sürecimde düzenli bir para kazandığım takdirde bunları yapabileceğimi fark ettim ve biraz daha bunu uzatıp hayatımın bir kısmını böyle harcamayı tercih ettim.
Evet, ofise geldiğinde de bana söylediklerinden bir tanesi de abi Amerika vizemde bana yardımcı olur musun olmuştu.
Evet.
Hawaii'de arkadaşın yanına tatile gideceksin.
Ya evet.
Ya bu aslına bakarsan global anlamda kendini nasıl geliştirdiğinle de biraz alakalı.
Bunlar
Hani dünya vatandaşı olmak istiyorum diye öğrenciler aslına bakarsan bizlere de sıklıkla geliyorlar.
kesinlikle. Tam olarak.
Bu vizyonda olman çok çok güzel senin adına. Bu konuda da gerçekten tebrik ediyorum seni. Keşke herkes senin bakış açınla yaklaşsa olaya ki başarılı olmanın en temel unsurlarından bir tanesi de yurt dışında bence bu. Sizlere kattıkları ciddi manada yüksek oluyor. Bu noktada global bir insan olabilmek, farklı farklı lokasyonlardan, ülkelerden arkadaşlar edinebilmek, farklı bakabilmek çok çok güzel dünyaya. Şeyden bahsediyorduk. Avustralya'daki sürecini tamam neden uzatman gerektiğini, uzatmak istediğini anladım ama nasıl uzattın? Biraz da bunlardan bahseder misin bana? Ne yapacaksın mesela kalan sürede döndükten sonra?
Tabii ki.
Nereye taşındın? Biraz da bunlardan bahset isterim.
Orada kasaba işte Sunshine Coast'tan sonra biraz daha hani kendime alışmış hissettiğim için şehre geçme kararı verdim ve şehirde de şu anda carpentry, marangozluk ama yani bizim bildiğimiz marangozluktan bir tık daha farklı.
Hı hı. Hı hı.
Hani ev yapma durumları, evin iskelet, aynen construction işte.
Construction.
Biraz ona karar verdim ve hep de hani tahtayla ilgilenmek de aslında benim çok sevdiğim bir şey, eğlenceli bir şey ve orada kalacağım bir sürece istemediğim bir şey yapmaktansa hem keyif alacağım hem de bir şeyler yaratabileceğim bir şey seçmek istedim ve en mantıklısı da açıkçası bu geldi.
Marangozluk özellikle ülkemizde eskiden çok yaygın olan bir meslekti. Çocukluğumdan hatırlıyorum, benim annemin dayısı çok eski usta bir marangozdu. Arada aynı mahallede de oturduğumuz için onu ziyarete giderdim marangozhanesinde. O tahta kokusu gerçekten çok çok güzel bir şey ama dünyada aslına bakarsan ülkemizde de bitmeye yakın bir meslek. Dünyada da bitiyor. O yüzden de bu tarz meslekler edinmek insana maddi anlamda da manevi anlamda da çok fazla katma değeri olan şeyler diye düşünüyorum.
Evet,
2 yıllık bir eğitim alıyorsun aslına bakarsan döndüğünde, alacaksın daha doğrusu Brisbane'de.
aynen.
Güzel de bir karar vermişsin. Benim de çok çok hoşuma gitti. Farklı bence bakış açısı olarak. İnşallah da çok başarılı olursun.
İnşallah.
Sonrasında şeyden de bahsetmiştin sen. Okuldaki öğretmenlerinin ilerleyen sürecinde iş bulma konusunda sana şimdiden bile teklifte bulunduklarından da bahsetmiştin ki oradaki yaşamını çok çok daha güzelleştirecek, kolaylaştırabilecek bir şey aslına bakarsan bunları şimdiden duyabilmen diye düşünüyorum.
Evet, aynen. Ya bir de aynen öyle. Bir de Avustralya'da süre zaten çok inanılmaz bir hızla gelişmekte olan bir yer ve betondan biraz uzak bir ülke. Hani çok biraz o sevilmeyen bir durum beton olayı ve her yerde işte bir iki katlı küçük müstakil evler var zaten.
<laughs>
Ve yani bunda evlerde de beton kullanılmaktansa herkes ahşaptan ev yapıyor ve aslında Avustralya için bayağı değerli ve uzun süreli sürdürülebilir bir meslek olduğunu düşünüyorum.
Harika, harika. Ofise ilk geldiğinde bana söylediğin bir şey var Can. Abi biz ne kadar stresli yaşıyormuşuz burada demiştin.
Maalesef.
Bunu biraz bana açar mısın? Bu videodaki izleyen arkadaşlarımız da bunu bir duysun istiyorum senden.
Tabii ki. Bunu sana da bahsetmedim. Şu an aklıma geldi. Bir gün trafikteyim. En önde bekliyorum ve işte ışık yanıyor.
Bir süre bekledim. 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika artık hani yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor. Arkamdakine baktım. Arkamdaki de gayet sakin. O da bekliyor. Bu 10 dakikayı falan buldu. Artık ben hani scooter'daydım. Artık scooter'ın ayağını indirdim. Üstünde bağdaş kurdum. Oturuyorum. Çünkü hani ümidim kesildi. Ben inat da ettim. Hani geçmeyeceğim dedim. Kamera bana bakıyor. 10 dakika, yarım saat <laughs> değmez yani o cezaya.
<laughs> Bekleyelim ceza yiyeceğimize en doğru kararı vermişiz olsun.
Aynen. Bir 15 dakika falan bekledim. Ve hani arkamda da çok büyük bir sıra var. Kimse de korna çalmıyor.
Lafını da kesiyorum bu arada.
Demek
İnsan yabancı ülkede olduğu için hani kurallara daha yeni aşina olmaya başlıyorsun.
tedirginlik.
İnisiyatif de alamıyor. Hani kendi ülkemizde olsa ya ışık bozuktur deyip geçebiliriz aynı zamanda ama orada inisiyatif almak biraz daha zor oluyor.
Evet. Evet.
Cezalar daha da fazla ülkemize göre caydırıcı.
Caydırıcı.
O yüzden de bekleyesi geliyor insanın.
Evet.
Yapacak bir şey yok. O en doğru kararı vermişsin bence.
Hiç acelem de yoktu. Bayağı bekledim. Muhtemelen bir ya arkadaşıma falan konuştum artık hani. Onu aradım. Daha önce böyle bir şey yaşadın mı? Ben burada bekliyorum da bu ışık bozulan bir şey mi falan filan diye. Da hayır ilk defa duydum falan dedi. 15-20 dakikanın sonunda yeşil yandı ve hepimiz gayet sakin bir şekilde sıfır kornayla geçtik. Yani ben Türkiye'de böyle bir şey hayal edemiyorum. Bunun sebebi de hem gerginlik olabilir ardından da hani Türkiye'de bir insanın trafikte ekstradan kaybedecek bir 15 dakikası maalesef ki yok. Hepimiz büyük bir yoğunluk ve kargaşa içindeyiz.
Adamlar o kadar rahat, zamansız yaşıyorlar ki hani bir yere yetişmeyi kendi psikolojilerinin yani kendilerini stres yaptıracak bir şeye değer olduğunu düşünmüyorlar ve bunu hayatlarının önüne koymuyorlar ya da işte karşı tarafın kalbini kırmaktan ziyade orada beklemek onlar için çok çok daha mutluluk verici, çok çok daha kolay geliyor.
Evet. Evet.
Aslında olması gereken, her yerde yaşanılması gereken şey de bu. Peki mesleğini yaparken, baristalık yaparken karşılaştıklarından biraz örnekler verir misin bana? Sosyal yaşamla alakalı aslına bakarsan.
Tabii ki. Orada da yine aynı şekilde sabahları genelde işte belli bir 7 ile 8 arasında ya da 9 arasında bir yoğunluğumuz oluyordu ve ben tek çalışıyordum. Çok büyük bir yer değildi.
Hı hı,
Bir de Avustralya'da small talk olayı bayağı hani yaygın yaygın bir durum.
hı hı,
Onda da işte her gelen müşteri nasılsın, günaydın, günün nasıl geçiyor, yoğun mu falan filan her biriyle en kötü bir 5 dakikalık bir muhabbetim oluyor kahve yapmak dışında.
hı hı,
Ve bu sırada bir 10 kişi arkada da bekliyor aynı sırada kahvesini.
hı hı.
Ve en sonda bekleyen yani 10. kişi hani 5 dakikadan vurursak 50 dakika bekleyen adam bile gelip benimle tekrar o 5 dakika 10 dakika muhabbeti yapıp öyle ayrılıyor. Hani böyle hiçbir acele yok. Ve artık hani ben burada çok telaşlanıyorum ilk girdiğimde. Yetiştirmem lazım, yetiştirmem lazım diye.
Buradan edindiğin alışkanlıklarla beraber.
Artık ben artık ben de saldım. Hani kimse kimse hiçbir şey demiyor. Çok fazla rahatlar.
Mükemmel gerçekten ya. Olması gereken de bu olduğunu düşünüyorum.